Teknik resmi bill of material'le oluşturduğumuz malzeme listesini genişletebiliriz. Nasıl genişletiriz? Herhangi birinin üzerine gelip, gelip tıkladığımızda bakın şuradaki çizgim çıkar. Buradan bu mavi olduğunda taşıyabilirim. Nasıl taşırım? Şu artı çıktığında. Tam şu noktalara geldiğimde de şuralardan e, listeyi büyütüp küçültme imkanım var. Bakın şu kenarlara geldiğimizde şöyle bir çapraz ok çıktığında. Artı çıktığında da dediğim gibi bu listemi taşıyabilme imkanı sunar bize. Şöyle mavi çizgilerle. Ben genişletmek istiyorsam şunun üzerine geldiğimde herhangi bir yerde tıkladığımda özellikler menüsü açılır. Özelliklere geldiğimde kaç sütunum kaç satırım ne olduğunu görebiliyorum. Şu şekilde bakın mavi çizgi geldiğinde çıkar. Nerededir? Bakın aşağı doğru devam edelim. Kaç sütunlu, kaç satırlı. Ben bu değerleri arttırabilirim. Örneğin satır sayım kalsın, sütun sayımı dört olarak vereyim. Bakın buraya yeni bir sütun eklenmiş oldu. Baz olarak item no, item number yani numarası, parça ismi ve kaç tane kullanıldığı getirilir. Ben istersen buraya ek olarak bir şey eklerim. Şimdi ben mesela malzeme ismini eklemek istiyorum. Şuraya gelip tıkladığımda buraya kategori atabilirim. Ne atarım kategori olarak? Bakın nerede atacağım, nasıl atacağım, buraya dikkat edin. Tam bakın şöyle siyah ok çıktığında buraya tıklıyoruz ve hepsini seçmiş oluyoruz. Hepsini seçtikten sonra yine özellikler bölümüne geliyoruz. Şuradaki tipine Document Property'ye geliyorum. Nedir? Malzeme atamak istiyorum değil mi ben buraya? Numara atabilirim, sayı atabilirim, partla özelliklerini atabilirim. Material Property diyorum. Material dedikten sonra ne atacağım bakın. Column Value dediğimiz bölümde de malzemeyle alakalı neyi atamak istiyorum? Elastikiyet modülü mü, ağırlık mı, ismi mi, volüm mü, hacmi mi, hangisini atamak istiyorum bunu belirteceğim. Örneğin diyorum ki ben ismini atamak istiyorum. Bakın material olarak atandı. Şu an ama altı boş. Neden boş? Ben parçalarıma malzeme atamadım. O yüzden boş. Parçalarımıza malzeme atadıktan sonra burası da kolay bir şekilde dolar. Şimdi sıra geldi malzeme atamaya. Daha rahat görebilmek adına gelip parçamı şuradan seçebilirim. Yani montaj sayfasından. Örneğin gövdeye ben malzeme atacağım. Gövdeyi seçtikten sonra bakın özellikler bölümü açılır. Şuradaki material name'e gelirim. Malzememi seçerim. Mesela atıyorum bin yirmi çelik olsun. Özelliklerini gördüm burada. Bunu atadım. Mesela gövde kapağına geldim. Gövde kapağına tıkladım. Buradan malzeme atacağım. Mesela ne atalım buna da? bin kırk beş çelik diyelim örneğin. İki tanesini atalım. Hatta bir de kolu atalım. Malzeme dedim. Aşağı doğru devam ettim. Titanyum diyelim. Rastgele atıyorum. Bunları atadık. Atadıktan sonra hemen buraya geliyoruz ve bakın malzemelerimizin isminin buraya geldiğini görüyorsunuz. İsmi değiştirdikçe doğal olarak, daha doğrusu malzemeyi değiştirdikçe buraya da yansıyacak. Yeni bir sütun ekleyebilirim. Örneğin bir kere daha göstereyim. Mesela şuraya tıklayalım. Diyelim ki beş.
Beşinci bir sütunum geldi. Hemen geliyorum, şurayı dolduracağım. Gri olduğunda seçim seçmiş oluyorum. Hemen dokümanla alakalı malzemeyi getirmek istiyorum dedim. Malzemeyle alakalı da neyi? Mesela ağırlığını getirmek istiyorum dedim. Ağırlığını hemen link dedikten sonra bakın parçalarımızın ağırlıkları buraya geldi. Diğerleri neden gelmedi? Malzemem yok, ondan dolayı gelmedi. Hemen şunu şöyle birazcık çekerek taşıyabiliriz ve şunları kaydırabiliriz. Nasıl kaydırırız? Hemen birinin üzerine gelelim. Şuradan şöyle kaydırabilirim. Şuna da artık gerek yok. Şöyle kaydırıp listemi şuraya yerleştirebilirim. Şöyle tamamdır. Bu malzeme listemi kendim de genişletebilirim veya daraltabilirim. Dediğim gibi standartta şu üçü gelir. Ne gelir? Parça ismi gelir. Pa-, e, parça numarası gelir ve parçadan kaç tane kullanıldığı gelir. Sonra listeyle oynamak bizim elimizde.